Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün yola çıktık gidiyoruz. Biraz dolaşacağız böyle. Çok bugün enerjim o kadar tavanda yüksek ki anlatamam size. Uçacağım lan vallahi billahi. Üstündekini görüyorsunuz. Sweatshirtler, çavdar ekmeği sivitleri arkadaşlar. Bunları gidip internet sitemizden alabilirsiniz. Fenomen ürünlerden aşağı açıklama kısmına koyuyorum. Oradan gidip çavdar ekmeği sivitleri, tişörtleri falan alabilirsiniz. Yakın zamanda Yiğit Alp Cavdar puzzle'ları gelecek. Kupaları gelecek. Yiğit Alp Cavdar, çavdar ekmeği baskılı kupalarımız gelecek. Katıl butonundan katılanlara 2-3 kişiye ben bunlardan yollayacağım. Size söz veriyorum. Gidip katıl butonundan katılırsanız aranızdan 3 kişiye arkadaşlar kupa veya yapboz yollayacağım. Bu fırsatı da bence kaçırmayın derim. Geçen gün evime birisi geldi, hırsız falan. Onur bizim evde kalıyordu. O videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Hiçbir şeyin farkında değilim ben. Neler olup bittiğinin hala farkında değilim. Peşimde birileri var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Peşimde birileri var. Eski günler geri döndü gibi bir şey. Ben de evden uzaklaştım, dışarı çıktım, dolaşayım biraz dedim. Kafa dağıtıyorum. Yorumlarda yazın, o kimdi sizce yani? O kim olabilir gençler? O kim olabilir lan? Kim olabilir oğlum? Videoya geçmeden önce de sizden güzel bir like ve yorum istiyorum. Atarsanız çok memnun olurum. Yakında 1 milyon abone olacağız. Yiğit Alp Cavdar hala 900K'yı çıkaracak. <laughs> Bekliyoruz. Gençler, beklediğinizde gerçekten değecek. Bekleyin. Bekleyin. Ömer Çelik çekti klibi, biliyorsunuz zaten. Bayağı güzel oldu, bekleyin geliyor. 1 milyon abone olacağız. Kanala abone olun. Yardırın çavdar ekmekleri. Artık 1 milyon abone olalım ya. İnsanlara gücümüzü gösterelim çavdar ekmekleri. Evet, geldik şu an. Aşağı inelim. Geldik. Şu an mutlu, huzurlu hissediyorum. Evdeyken böyle değil. Harbi diyorum, evdeyken böyle değil. Dışarı çıktığımda böyle gayet huzurlu, mutlu bir şekilde hissediyorum. Oturalım biraz yemek yiyelim diye buraya geldik. Bir yemek yiyelim. Yemek yerken videoyu başlatırız. Bana 10 lira borç versene. 5 lira mı var? Onunla yiyemeyiz lan. Bir patates alırız belki, gel. YouTuber'lar çok kazanıyor ya. Ha. Bu nasıl hayat birader ya? Artık evde sıkıldım moruk. Yapacak başka bir şeyler lazım. Acıktım ya. Sabahtan beri yemek bekliyorum. En son kahvaltıyı 7,5 sene önce falan yaptım. Arkadaşlar size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben güvende değilim. Öyle hissediyorum. Güvende olduğumu hissetmiyorum yani. Baksana kasiyer falan bana tip tip bakıyor moruk. Niye? Ne bakıyorsun oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an oturuyoruz. Burger King'deyim. Reklam da yaptık. İyi ben satayım. Kola içiyorum. Akşam oldu ya. Mekanlar kapanacak şimdi. Saat 9, 9.30 falan oldu. 9 oldu daha doğrusu. Havada çok karanlık. Birazdan kalkıp gideceğim. Beni kim arıyor ya? Kim arıyor beni ya?
Neyse, önemsiz. Gençler, sıkıntıdayım. Biliyorsunuz başıma gelen olayları bu zamana kadar biliyorsunuz. Havanın korkunçluğuna bakar mısınız? Havanın korkunçluğuna. Havanın korkunçluğuna bakar mısınız? Bu nasıl bir yer lan? Bu nasıl bir şey lan? Çıktık şu an arkadaşlar. Gidiyoruz. Dışarıdayız. Of, çok sıkıntıdayım ya. Kur'an çarpsın, çok sıkıntıdayım. Akşam oldu akşam. Gel eve gidelim ya. Karanlık oldu vallahi. Neye bakıyorsun ya? Bakayım lan. Bakayım. Gel arabaya gidelim ya, bin. Korkmaya başladım vallahi. Hadi eve gidelim ya. Akşam oldu. Kur'an çarpsın akşam oldu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan! Lan! Bu adam değil mi lan? Oğlum git git lan! Git lan! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İşte o beni takip eden lavuk. İşte beni o takip eden lavuk. Böyle bir şey olamaz ya. Ya şuraya doğru gidelim. Şuraya doğru gidelim, şuraya doğru gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar, az önce yemek yediğim yerin orada arabayı park etmiştim ya. Arabayı park ettiğim yerde o lavuk geldi geçenki. Cellat gibi bir şey lan. Cellat 36 sen misin lan? Kim oğlum bu? Kim lan bu? Kaçtım oradan gençler, buraya bir yere geldim. O peşimdeki... Kim oğlum bu? Peşimdeki kim lan? Kaç gündür? Bu peşimdeki kim oğlum bu? Bana biriniz açıklama yapsın ya. Aklım almıyor moruk. Kim olduğunu düşünüyorum. Hani diyorum ki ben bu zamana kadar birine yanlış mı yaptım, bir şey mi yaptım? Bilmiyorum, vallahi bilmiyorum. Gelin elim aşağıya. Kurtulmak istiyorum buradan ya. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Doğaya geldim. İçim, gönlüm açılsın diye de. Hayırlısıyla. Burada da herhalde kötü şeyler yaşayacak. Köpekler var, köpekler var. Sen korkuyorsun değil mi köpeklerden? <clears throat> Bütün paramız bitti ya. Bütün paramız bitti ya. Aha. Kurt adamlar olabilir bak, ben sana söyleyeyim. Kurt adamların yani kaç, neydeyiz biz? 14 Haziran'da mıyız? Temmuz'da başlar sıkıntılar, ben size söyleyeyim. Artık evden sıkıldım. Evde artık böyle zaman geçirmekten sıkıldım. Beynimi yitireceğim artık ya. Yani çok zor bir dönemden geçiyoruz ülke olaraktan. Ben ne saçmalıyorum ama ya. Geceleri gözüme uyku girmiyor. Yemin ederim geceleri gözüme uyku girmiyor ya. Saat kaç olmuş? 9 oldu saat. 9.30 oldu saat. Sokağa çıkma yasağı var, ben eve gidemiyorum. Niye? Evde kötü kötü olaylar yaşıyorum kardeşim. Evde kötü kötü olaylar yaşıyorum.
Bana bunu birisinin açıklaması lazım. Eve gittiğimde evde beni taciz eden birisi var ya. Evime gelip bir şeyler çalmaya çalışan, bana zarar vermeye çalışan birileri var ya, birileri var ya. Yoksa ben mi paranoyam moruk? Hani benim mi aklımda sıkıntılar var? Ben bu soruyu hiç kendime sormadım. Acaba ben deli miyim? Böyle oynamak istiyorum ya. Allah belamı versin var ya, eski günlerimi özledim ya. Eski günlerimi özledim. Ne oldu? Ne oldu ya? Nerede oğlum? Ne gösteriyorsun bana ya? Birisi takip mi ediyor bizi? Ciddi olamazsın ya. Oğlum birisi... Kur'an çarpsın şimdi var ya, afatı falan arayacağım ha. Burada mı? Nerede oğlum? Oğlum birisi bizi takip mi ediyor? Bana onu söylesene. Birisi bizi takip mi ediyor? Ne var? Orada biri mi var? Hayırdır abi, hayırdır abi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha, aha. Gel lan buraya. Yakalayamadık arkadaşlar. Şu an arabaya gidiyoruz. Arabaya geldim. Böyle işin gerçekten anasını avradını ya. Bir yakalayamadık ya. Kim oğlum beni bu takip eden adam? Kim oğlum bu? Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Bütün sinir sistemimi alt üst etti gençler gece gece. Size de oluyor mu böyle şeyler? Olmuyordur moruk, size nereden olacak? Ben galiba Tanrı tarafından seçilmiş bir adamım. Böyle başıma şeyler geliyor. Eve gidiyorum ben ya vallahi. Eve gidiyorum, yapacak bir şey yok çünkü. Aha. Işık kapandı. Allah rızası için yardım edin ya bana. Allah rızası için yardım edin ya bana. Gençler ne yapacağım bilmiyorum ya. Eve gideyim. Lan! Lan! Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Arkadaşlar bu ne lan? Arabaya çalıştır, arabaya çalıştır. Bu ne lan? Bu ne lan? Geri geri gidiyorum, geri geri. Allah belanı versin. Geri geri gidiyorum, geri geri. Oğlum lan! Oğlum lan! Yapıştı lan, arabaya yapıştı lan, arabaya yapıştı lan. Lan arabaya yapıştı gitmiyor. Lan oğlum arabaya yapıştı gitmiyor, git lan. Lan git oğlum, git git. Git lan. Allah belasını versin ya, kaç kaç. Oğlum buradan benim acilen kaçmam lazım lan. Oğlum çıkış nerede, çıkış nerede? Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Gençler, gençler. Hiç sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. İyi kimse yok, iyi kimse yok. Lavuk nasıl ışınlanıyor? Oradan oraya nasıl ışınlanıyor lan? Gençler az önce yemek yediğim yerin oradaydı, şimdi buraya gelmiş.
Anlam veremiyorum, anlam veremiyorum. Yorumlarda belirtin, sizce kim, sizce kim? Eve gidip videoyu açacağım. Şimdilik görüşürüz. Ben artık dayanamıyorum. Şimdilik görüşürüz. Bay bay. Eve geldim şu anda. Gel gel odama gidelim gel. Bugün nasıl bir gün ya? Bugün nasıl bir gün ya? Nasıl bir gün abi bugün? Yaşadığım en farklı, en garip günlerden bir tanesini yaşadım bugün. Sürekli takip ediliyorum. Ben buna alışık değilim. Illuminati zamanlarını hatırlayanlar var mı? Illuminati beni takip ediyordu. Illuminati'ye katılmam için beni zorluyorlardı falan. O Illuminati muhabbetini hatırlayanlar yoruma yazsınlar. Beni takip falan ediyordu. Çok değişik muhabbetlerdi. Çavdar Ekmeği ailesi. Bir videonun daha sonuna gelelim. Güvende olduğumu göstermek için şu an eve gelip devam ettirdim videoyu. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Şeyi söyle.
Ne? Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay moruk.